Bir ileri iki geri, birileri ikimizi delirtiyor be usta. Birileri bizdeki geri yerinde oynatıyor bir insaf ya.
Tersten baksan düze doyamazsın, herkes kaptan füze olamazsın. Hayır, yo hayır. Bir ileri iki geri, bu evde herkes deli.
Erhan, kardeşim ocağına düştüm. Yani anlasan anlasan sen anlarsın, sen kurtarırsın beni bu halden.
Hayırdır, ne oldu Poyraz?
Ya böyle içim böyle bir garip Erhan. Yani böyle bir bir şey var içimde, anladın mı? Dışarı atamadığım böyle bir kötü duygu var içim, böyle cıvıklaşıyor, böyle cıvıl cıvıl. Nasıl anlatayım, şey gibi. Ee, sanki böyle aklına bir şarkı gelir, o şarkıyı yani hatırlayamazsın, tam dilin ucuna gelir de söylemek isteyeceksin ulan neydi lan deyip söyleyemezsin ya. Aynı öyle bir şey ama şarkı gibi de değil. Yani böyle kötü kötü düşünceler. Kurban olayım. Gel bana yardım et. Halledelim şu işi. Bak hem sen doktor adamsın. Hadi, hadi be oğlum.
Ya bak Poyraz, sana daha önce de söyledim abi. Daha önce hiç yapmadım bunu. Hem yanlış bir şey yaparsam
Ya,
psikolojin komple bozulur.
ya dayıcım sen rahat ol. Çıkar şu aleti. Sallandırmaya başla. Hem ben zaten dayanıklıyımdır. Böyle hemen hemen bayılmam. Anladın mı? Hadi.
Yani şimdi bilemedim ki Poyraz'cığım. Yani ilk deneyimin böyle bir ortamda olacağını hiç hayal etmemiştim. Ben daha başka bir yere gideriz diye düşündüm.
Ya bak. Ben tecrübeliyim. Bana daha önce de yaptılar. Anladın mı? Hem zaten rahat olan taraf sensin. Aleti sen sallayacaksın. O yüzden yani senin bu kadar çok zorlanacağın bir şey olmayacak. Kurban olayım hadi kardeşim hadi ya.
Tamam da ama şimdi bizim mesafemiz böyle olmadı ki ya. Sen biraz yaklaşsan mı Poyraz?
Yaklaşayım biraz.
Gel gel. Abi böyle de çok mu yakın oldu ya?
Olmadı mı? Ayağa kalkayım istersen.
Yo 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 yo, yo. Ayağa kalkarken olmaz. Bunun ideali otururken yapılanı.
E o zaman ne yapayım?
En iyisi sen eski pozisyonuna dön.
İyi mi böyle?
Yok ya, şimdi olmadı. Ee, sen bir tık daha kay, bir tık daha. Ha, şimdi oldu. Başlayabiliriz.
Dur, dur lan dur. Şişt, çıkarmayacak mısın aleti öyle elime? Aleti nasıl başlayacağız?
Abi ben de diyorum bir şey eksik ama ne?
Ha, hadi çıkar şu aleti hadi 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 hadi.
Yok artık. Burada mı yapacaklar?
Lan ağzın kokuyor lan senin. He?
Abi sabah hiçbir şey yemedim ondandır belki ya. Bir kahveyle duruyorum valla.
Ya ayıp be. İnsanın yapacağı işe bir saygısı olsun ya. En azından böyle bir ne bileyim dişini fırçalarsın ağzına. İki tane sakız makız bir şey atarsın. Al. Al şu sakızı çiğne. Heh. Bir iki dakika çiğne ağzın bir ferahlansın da ondan sonra devam ederiz.
Gel bakayım buraya sen.
Üf! Ya bir dur.
E ne bu acele aşkım? Ateş mi almayın?
Ben ne düşünüyorum? Senin aklın hala nerede ya?
E kızım beni sen acele ettirmedin mi? Hemen gelir gelmez beni odaya attın. Hı? Yalnız sana bir şey söyleyeyim mi? Direkt oraya gidiyoruz ha.
<laughs>
Geceden beri uyutmadık beni.
Evet öyle oldu değil mi?
Hı hı.
<laughs> Ya uzun zamandır erkek arkadaşım olmamıştı. O kadar dolmuşum ki. <laughs> Ama, ama şimdi benim acelem başka şeyden.
Hı. <laughs> Neyden? Ha?
Ay boş ver.
Gel bakayım sen şuraya. Ben sana şimdi anlattırmanın yolunu bulurum. Hı?
Poyraz'cığım diyorum ki acaba e, daha rahat bir yere mi geçsek? Burada yapamayacağız gibi.
Daha rahat bir yere mi?
Aha.
Ee, lan aslında benim odama geçebilir. Yok ya. Buraya geçemeyiz. Orası daptar zaten. Şimdi bir de yakın temas içinde bulunmamız gerekecek. Bir de içerisi zaten çarşamba pazarı gibi ortalık karışık. Ee, ne yapmak lazım? Ya bence burada hemen çabucak halledelim. Birileri gelip konsantrasyonumuzu bozmadan hemen işgal edelim şu işi. Ha?
Tamam da ben bir gerildim ya. Çişim geldi. Hemen gidip gelsin.
Ya bak benim hevesim kaçıyor ama bak söyleyeyim ha. Hakikaten hevesim kaçıyor bak ha.
Sen kımıldamadan otur. Ben hemen geliyorum, tamam mı? Bak aynen bu pozisyonda dur, tamam mı? Hemen çözeceğim bu işi.
Tuvalete gidecek zamanı buldu gerçekten ya. Tuvalete gidecek zamanı buldu.
Ah. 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 Oh. Ah. Ah. Oh. Ah. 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 Oh. Oh. Ah. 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 Oh. Ah. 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 Oh. Oh. Ah. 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 Oh. Ah. Ah.
Gü- Güney? Ne yapıyorsun?
Kardeşim ya. Yani ayıptır ya. Bu evde herkes neden çıplak be? Heh, neden çıplak? Artık çıplak insan görmek istemiyorum ben bu evde.
Dur, dur nereye gidiyorsun ya? Gitme.
İzin, izin verirsen kendime bir su alacağım. Ha. Ama içeri gelmemi istiyorsan orası ayrı.
Ne haber?
Alp. İyi abi, senden ne haber?
İyiyim ben de.
İyi. Dilim damağım kurudu da bir kendime su alayım dedim ya.
Ben size dedim değil mi? Sınırları zorlarım diye. Hı? Hı?
Oldu o zaman. Ben bir su alayım.
Dur, dur Güney. Gitme, gel. Gel, gel. Odada su var. Ben sana su veririm.
Gel.
Allah'ım. Şükürler olsun ya Rabbi. Şükürler olsun.
Hadi gel.
Ya Alp. Şöyle durmasanız mı karşımda kardeşim ha?
Ne var ki Güneyciğim ya? Biz sen gittikten sonra zaten kaldığımız yerden devam edeceğiz değil mi aşkım? Ha? Şimdi pantolonunu falan giy. Boşu boşuna zaman kaybı.
Şey, Güneyciğim aslında ben seni buraya şey diye çağırdım.
<laughs> Çünkü biz üçümüz burada.
Ee, yok, yok, yok öyle değil. Yani öyle ilişkilere de açığım ben. Ama şu anki durum o değil.
Ee, hiçbir şey yapmayacaksak niye çağırdın sen beni buraya?
Şey, hmm, Poyraz.
Ne olmuş bu? Ne bileyim ben canım. Biz burada tam şey yapıyorduk. Sonra benim fuck buddy'm senin geldiğini görünce seni böyle birdenbire içeri aldı işte.
Bak, yani bunu nasıl söyleyebilirim bilmiyorum.
Ya kızım, çatlatma insanı, çıkar şu ağzındaki baklayı.
Hmm,
Bakla değildir o.
Hadi. Ne olmuş Poyraz'a? Ne oldu söyle. Kamyon mu çarptı? Köprüden mi atladı? Ne yaptı? Öldü mü? Ne oldu?
Poyraz top olmuş.
Ne?
Top.
Poyraz. Top.
Yani anladığım kadarıyla Güneyciğim yumuşamış. Böyle jelibon gibi.
Poyraz mı? Poyraz top. Ya yürüyün gidin Allah aşkına ya.
Yani kendi gözlerimle gördüm, anlıyor musun? Kendi kulaklarımla duydum. Yemin ederim sana Poyraz top olmuş.
Bak, bak dur. Biz şimdi üstümüzü giyinelim. Sana bunu ispat edeceğim, tamam mı? Sen bizi kapıda bekle şimdi. Tamam mı? Git kapıda bekle bizi.
Ne?
Bekliyorum.
Aşkım. Bir son kez daha yapmasak mı?
Üf, siktir git be.
Ya Poyraz'cığım kusura bakma ya. Biraz mideyi bozmuşum da ondan biraz uzun sürdü.
Nerede kaldın kardeşim? İki saattir seni bekliyorum burada. Nerede kaldın? Tamam. Neyse geç olsun güç olmasın. Hadi çıkar şu aleti de göster bana hünerini hadi.
Emin misin Poyraz?
Eminim. Hayatımda hiç bu kadar emin olmamıştım. Çıkart. Oha.
Ya, ya bak gördün mü? Kendi gözlerinle gördün işte. Evin içinde neler oluyor düpedüz gör, anla artık Güney.
Ulan Poyraz. Ulan Poyraz. Bunca zamandır. Bunca zamandır nasıl anlayamadım ya?
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Bence adamın malafat bayağı büyük. Öve öve bitiremedi ha. Acaba diyorum malafat malafat şöyle bir karşılaştırsak mı? Ha? Kapıştırsak.
Uy.
Ne?
Lan hakikaten dediğin kadar varmış ha. Bu ne ya? Hayatımda ilk defa böylesini görüyorum.
Duyacaklar.
Balım sessiz olurum ya, kim duyacak?
Erhan Poyraz'a birazdan çakacak da ona bakıyoruz.
Sen kimsin lan?
Ha ben Alp abi. Ceren'in sevgilisi. Sevişiyoruz da.
Tövbe tövbe. Tövbe tövbe. Hala aklım almıyor ya. Bu ne ya?
Kaç santim bu?
Vallahi en son ölçtüğümde yirmi sekiz santim kadar vardı.
Yuh!
Oğlum bir karıştan fazla ediyor ya lan.
Yani.
Maşallah maşallah. Bu dönemde bu kadarını görmek gerçekten birazcık beni şaşırttı yani. Hiç bu kadar beklemiyordum ama bayağı güzel bakmışsın maşallah, Allah var.
Poyraz'cığım bizde atasporu bu. Dedem de aletine iyi bakarmış, babam da. Yani alet önemli. Ama sanki böyle biraz kıllanmış mı ya? Hı?
Hmm, üstü biraz aynen pis duruyor.
Değil mi?
Silsek geçer mi?
Yani denemekten zarar çıkmaz Poyraz'cığım. Nasıl oldu?
Şimdi temizledin mi sen onu tükürükle? Bence olmadı ya. Yani hijyenik değil sonuçta. Yani hijyen bizim asıl amaç şeyimiz değil mi yani?
Ulan bir de hijyen demez mi? Ulan Poyraz.
Vallahi de billahi de aklım almıyor ya. Ulan kesin var ya bu deyus. Ona büyü müyü filan okuyup üflemiştir lan. Sevgili arkadaşlar, ben bu oyunu bozarım ulan.
Ya arkadaşlar, insanların acaba bu şekilde saygı mı duysak yani...
Yalnız baksanız ya adamın alet ne kadar büyük. Ha? Ne var aşkım?
Lan hoşuna mı gitti? Çek lan!
Aa, pardon abi.
Sen misin sen ya?
Yok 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 yok. Yok. Tamam uzatma yok.
Ya abi.
Ben onu ellerimle şey yapamam, elleyemem şimdi, dokunamam ben. Tikim var benim. Alamam ben böyle şeyleri elime. Elimle oynamayı sevmiyorum ben.
Ha. Şuna bak abi ya.
Var ya, mis gibi oldu yemin ediyorum var ya.
Parlıyor ya. Biraz.
Özellikle şu kayışı yağlayınca var ya inanılmaz güzel oldu ha. Eskisi gibi oldu Kur'an çarpsın. Tamam hazırsız. Ee, şey ne yapmam lazım şimdi, ben nasıl durayım, ne yapayım mesela?
Şimdi bak sen rahatla, tamam mı? Bütün kaslarını sakin bırak. Tamam mı? Ben e, hazır olduğumda başlayacağım.
Ulan. Ananı sikeyim lan. Ulan keşke Güney de burada olsaydı ya.
Güney kim?
Benim o yanımda dolaşan var ya sürekli.
Ha, o da, o da meraklı mı böyle şeylere?
Aa sen ne diyorsun? Asıl bunun meraklısı odur. Onun aileden, anadan, babadan geliyor bunun merakı. Tabii canım, teyzesi, meyzesi, annesi herkes yapar bunun o sülalede. Bu çok merak ediyor. Kimse götürmedi bunu yaptırmaya. Bu çok merak... Lan keşke burada olsaydı. Şimdi var ya duysa avaz avaz kıçkını yırtacak amına koyayım. Beni niye çağırmadın, beni niye çağırmadın diye.
Grup seviyor mu peki?
Oo bayılmaz mı? İnanılmaz bir şey söyleyeceğim. Bu işlerin grup seansları falan da mı oluyor? Nasıl oluyor bu?
Şimdi Poyraz'cığım ben bu işe yeni girdim. Yani grup seansları yapan arkadaşlarım var ama benim daha önce hiç deneyimim yok.
Ya da siktir et ya pezevenk şimdi. Aniden çağırmayalım gelmesin şimdi, ben ilk ben ilk ben ilk beni ilk beni diye tuttururum, ben bir de onunla uğraşamam. Hemen bizi halledelim, aradan çıkartalım, onu sonra yollarım ben sana. Ben hazırım.
Tamam. Şimdi üç, iki, bir diyeceğim. Bütün kaslarını rahat bırak. Tamam mı? Sakin sakin ol. Tamam mı? Ben dediğim zaman kendini kasmayacağım. Oğlum ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Poyraz? Sakin ol. Sakin ol. Tamam. Hah, hazır mısın?
Yok kardeşim. Vallahi de billahi de yok, böyle bir şey ilk defa görüyorum. Allah'ım bu Poyraz'ım yoldan çıkmış. Ulan benim bildiğim şabalak Poyraz böyle değil.
Hadi. üç, iki, bir. Oğlum ne yapıyorsun ya? Poyraz! Ya Poyraz ne yapıyorsun abi? Kalksana ya. Ya Poyraz kalksana lan.
Lan!
Ne oluyor lan burada?
Oğlum bıraksana lan adamın aletini.
Ya inşallah aleti kırmamıştır ya.
Ay bayılmış galiba.
Ya öyle bakmasanız da alınsana şunu üstümden ya.
Oğlum o kadar köklersen böyle olur tabii. İşin sırrı fazla zorlamamakta. Tecrübeyle sabit biliyor musun abi? Lan!
Ulan, ulan siz iki cenabet. Biri sıçar, biri şey yapar. Allah belanızı versin, bu gençlik nereye gidiyor? Ulan hep Amerikan'ın oyunu bu. Anlat lan, ne oluyor burada?
Poyraz?
Ne? Ne oluyor lan burada? Ne yapıyorsunuz lan siz burada? Ha?
Şey...
Oğlum sen hani az önce herifin aletini ağzına almıyor muydun ya? Şimdi böyle sağa sola filan ha? Nerede alet? Hani yirmi sekiz santimdi filan.
Allah belanızı versin lan. Allah belanızı versin lan. Cenabet ettiniz lan. Biri sıçar, biri bir bok yer. Allah belanızı ver. Anlat lan. Ne yapıyordunuz lan burada?
yirmi sekiz santim. Köste ile birlikte.
Kaç santim bu?
Vallahi en son ölçtüğümde yirmi sekiz santim kadar vardı yani.
Maşallah maşallah.
Poyraz'cığım bizde atasporu bu. Dedem de aletine iyi bakarmış, babam da.
Ben hazırım.
Tamam. Şimdi üç, iki, bir diyeceğim. Bütün kaslarını rahat bırak, tamam mı? Sakin sakin ol. Tamam mı? Ben dediğim zaman kendini kasmayacak. Oğlum ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Poyraz? Bu da amma dayanıksız çıktı ha. Saniyesinde gitti adam.
Sen onu mu sallıyordun ya?
Ulan. Ulan çakma house. Ulan o elindeki zerzevatla sen bu gerizekalıyı hipnoz mu ediyordun lan?
Senin ben okuyacağın okulunda.
Siz ne zannettiniz ki?
Sana o diplomayı verenin de. Eline köstekli saat kere onu tutturanın da. Senin ben yolunu yordamını... Oğlum sikeyim. Gerizekalı dedim ki hızlıca hallet şu işi, kalabalık olmasın. Şu duruma bak, Allah kahretsin seni. Sikeyim başım var ya çatlıyor ya.
Ulan Poyraz. Senin yüzünden aklıma neler geldi neler. Yazıklar olsun sana be.
Oğlum var ya siz yemin ediyorum dal yaraksınız. İkiniz de. Senin de ben yapacağın hipnoza sıçayım. Kafamı sikti. Ne diyorsun sen ya? Az önce neler yaşandı hala ne konuşuyorsun sen, salak mısın?
Sen çok tokatlatırsın sen. Devam böyle gerizekalı. Poyraz.
Hmm.
Yaklaş lan.
Evet.
Yaklaş lan.
Bak oğlum, ben bu çakma havuza güvenmiyorum. Bak şimdi Allah muhafaza biz gelmeseydik ne olurdu yani. Sen gene de ikinci şeyi yaptırma.
Abi ayıp oluyor yalnız ya. Zaten bu hipnoz olayı benim için bitmiştir. Yani finalde bırakıyorum. Bir daha da hipnoz mipnoz yapma.
Yok, dur dur bir sakin ol ya. Bak, bak şimdi sen psikiyatristsin, tamam mı? Psikiyatrist. Doğru söyledim, tamam. Senden bir şey isteyebilir miyim?
Tabii ki.
Benim, benim odama geçelim. Benim, benim, benim odama geçelim. Benim, benim, <laughs> benim, benim odama geçelim. Burada bunlar var, benim odama geçelim. <coughs> Burada benim odama geçelim.
Sevgili gerizekalı doktor, bu karşındaki mal şöyle diyor. Rica etsem
Benim geçebilir miyiz?
odama diyor.
Aa yok yok, siz odaya geçmeyin. Şimdi burada ortam hazır kurulmuş. Biz içeri gidelim.
Bakmıyorum bak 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 bakmıyorum.
Pardon ama senin odanda ne yapacağız?
Abicim bak, bak benim bir sorunum var.
Evet.
Ben kadınların karşısına geçtiğim zaman heyecandan elim ayağım titriyor, konuşamıyorum, kendimi ifade edemiyorum. Bunu, buna bir çözüm bulalım lütfen.
Şey mi? Kalkmıyor.
<sighs>
O zaman bir hipnoz yapalım.
Yapalım.
Sen bunu hipnoz yap. Bunu bir de şeyden kurtulursun. Elizabeth'lerden.
Güveniyorum sana. Hadi bakalım. Hazır mısın? Bak. Parmağımı çıtlattığım anda, tamam mı? Odaklan. Parmağımı çıtlatır çıtlatmaz bütün kadınlara sahip olacaksın. Hadi. Üç. Abi üç dedim bayıldı ya. Şşt, şşt. Emlakçı şunu bir al ya.
Alacağım canım. Sevgili çılgın arkadaşlarım, bu bakir genç için operasyon başlasın.
Bu da dayanıksız çıktı ya.
Allah belamı versin. Seni günahım kadar sevmiyorum ama başlasın amına koyayım.
Birileri iki geri, birileri ikimizi delirtiyor be usta. Birileri bizi iki geri yerinde oynatıyor bir insaf ya.
Tersten baksan düze doyamazsın, herkes kaptan füze olamazsın. Hayır. Yo hayır.
Birileri iki geri. Bu evde herkes deli. Birileri iki geri. Bu evde herkes deli.